Karşımda Xiaomi Pad yedi Pro var ve bugün size uygulamaları açılır pencere görünümünde nasıl açabileceğinizi göstermek istiyorum. Bu görünümde kullanmak istediğiniz bir uygulamayı seçerek arka planda başlatın. Ardından iki dikdörtgen ve dişli simgesi arasındaki bu simgeyi kullanmak için uygulamaya basılı tutun ve ayarlanan pencerede kullanmanın keyfini çıkarın. Pencerenizi taşımak için üstteki üç noktayı basılı tutup sürükleyin. Boyutunu ayarlamak için ise köşelerinden birini tutup sürükleyin. Açılır pencere görünümünün daha fazla seçeneğini kullanmak için bu üç noktaya tıklayın ve hepsini kullanın. Pencerenizi kapatmak için her zaman arka plana kaydırabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.